Büyük Plan kanalından selamlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İtalya Başbakanı Giorgia Meloni'nin huzurunda Roma'da düzenlenen törende Baykar ve Leonardo arasında yüksek teknoloji alanındaki işbirliğine dair belgeler karşılıklı olarak teslim edildi. Baykar tarafından yapılan açıklamaya göre, Türkiye ile İtalya arasında savunma ve havacılık teknolojilerinde önemli bir adım atıldı. Roma'daki Villa Pamphili konutunda düzenlenen törende, iki ülke lideri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile İtalya Başbakanı Giorgia Meloni hazır bulundu. Baykar ile Leonardo'nun yüksek teknoloji kabiliyetlerini bir araya getirmeyi hedefleyen mutabakat zaptı, törende karşılıklı olarak teslim edildi. Belgeler, Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ile Leonardo CEO'su ve Genel Müdürü Roberto Cingolani tarafından imzalandı. Anlaşma, Baykar'ın operasyonel başarısı kanıtlanmış insansız hava araçları ve yapay zeka teknolojilerindeki birikimini, Leonardo'nun görev sistemleri, faydalı yük tasarımı ve Avrupa Havacılık sertifikasyonlarındaki uzmanlığıyla birleştiriyor. İki şirket tarafından kurulacak ortak girişimle, Avrupa'nın insansız hava aracı pazarındaki fırsatların değerlendirilmesi amaçlanıyor. İşbirliği, insansız hava araçlarının ötesine geçerek elektronik sistemler, entegre görev çözümleri, faydalı yükler, C4I komuta, kontrol, iletişim, bilgisayarlar ve istihbarat sistemleri ve yapay zeka tabanlı teknolojileri de kapsıyor. Ortak girişimin operasyonlarının İtalya'nın farklı bölgelerinde konuşlandırılması planlanıyor. Buna göre, Ronchi dei Legionari, Torino, Roma Tiburtina ve Nerviano'daki tesislerde faaliyet gösterilecek. Baykar ve Leonardo, bu çok alanlı işbirliği sayesinde Avrupa ve uluslararası pazarlarda entegre ve güçlü bir oyuncu olmayı hedefliyor.